Bıcır bıcır bıcır. Hiç susmadı maşallah ayol. Ah, kızım, ne oldu sana su damlası yüzüne eğmişsin sen? Hayırdır?
Hiç. Yok bir şey Cevriye Hanım.
Aa, ay yoksa Ömer'cimle mi bozuştunuz?
Yok. Öyle bir şey değil.
Ne o zaman kızım? Aa. Hadi güzel kızım anlat bakayım bana derdini, söylemeyen derman bulamaz. Ne oldu hayırdır?
Ben Müzeyyen Hanım'ı kırdım istemeden. Yani özür de diledim ama nasıl gönlünü alacağım hiç bilmiyorum.
Ah benim güzelim, dert ettiğin şey bu mu? Ha benim dünürüm ne kadar merhametli, ne kadar yufka yüreklidir ayol. Alıverirsin gönlünü, üzme sen canını.
Alev, bir daha böyle bir şey olursa bana haber vereceksin.
Kesinlikle hiç merak etme.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her şey için çok teşekkür ederim. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum. Biz de dışarıdaydık.
Zehra nerede olduğumuzu biliyor zaten Alev. Gizlemenin bir anlamı yok ki. Hadi sen odana geç biraz dinlen.
İyi değil mi? Bir sorun yok.
İyi, iyi. Mert nerede?
Çalışma odasında.
Tamam, ben bir onun yanına uğrayayım.
Tamam, ben de çizim yapacağım.